Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing 2'de her zamanki olduğu gibi kutu açacağız. Ve ben şu anda seslendirmeyle konuşuyorum. 24. saniyeden sonra gerçek sesimle videoya devam edeceğim. Bu arka planda kutular açıyorum böyle. Sadece 24 saniyelik bir hata olmuş. Ve buradan da efsanevi çıkardım. Arkadaşlar ben 2 dakika boyunca sesi kapalı bırakmışım. Ama iyi bari ucuz atlattık bu videonun mahvolmasını falan atlattık. Şu anda ben kutu biriktireceğim. Arkadaşlar kutu biriktirirken şey çıktı, boss çıktı. Fiyakalı diye. Şu anda süper dizel alsak diğer bölümlerde iyi gider mi bilmiyorum. Hadi ben alayım. Bir de bu arada 509.000 altınımız oldu ya, gayet güzel. Tamam. Şu anda şu boss'la bir oynayalım. Ben şöyle bir gideyim. Bunun bir... Ne oldu orada şimdi? Evet, orada garip anlar yaşadık. O da yavaş gidiyor gibi. O sırada adamın hızlanış. Hadi geçebiliriz. Geçtik mi? Geçtik ya. Hiç beklemiyordum ya. Çünkü çok yavaş gittim arkadaşlar. Geçmem gayet güzel oldu. Tamam. Biraz evet, sadece biraz garip arkadaşlar. Şöyle olması biraz garip. Orada çok büyük hatalar yaptım ama geçemedim. Burada çok bunda da geçtim. Allah Allah, bu boss bir garip ya. Şimdi kaybetsek bile kazanmış oluyoruz. Arkadaşlar bir garipti. Bir garipti bu. Ve arkadaşlar madalya sandığımız hazır. Umarım üçlü eşya... Evet, zaten maksadımız bir şey verdi ama 3 elmas gayet güzel. Ve arkadaşlar sonunda ama sonunda bir tane nadir sandık çıkarmayı başardım. Ama ilk önce şu sıradan sandığı açalım. Bak bizde olanları verme. Bizim maksadıklarımızı ver ya da verebilir. Tamam, açıyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Şimdi bu güzel bir şey mi arkadaşlar? Tabii ki de hayır. O kadar oynadım. Bu mu yani? Maalesef bu arkadaşlar. Ve arkadaşlar öne çıkan meydan okumalar gelmiş. Ama ben bir videonun kapak fotoğrafına baktığımda ilginç bir şey vardı. Galiba zorlu bir yer daha var. Zaten efsanevi bir görünüm veriyor. Bu videoda buradayken bunu da yapalım arkadaşlar. Gayet güzel olur. Bir video konusunu da harcarız. Tabii sizler için tabii ki de video konusu harcarım. Tamam. Şunu geçtik. Bunlar kolay. Ve bu arada platin...
Bir de Fuel Fire geldi diye bir korktum bir an. Fuel Fire böyle iyi bir oyuncu. Galiba Alman bayrağı var. Almanya'nın bayrağı. Değil mi? Bir de yanlış. Zorlu bir mücadele sandım ama 411 metrede bir o bırakmış. Herhalde bunlar şey için arkadaşlar ya. Böyle kendisi oynamamış da bizim bu eş geliştirmelerle oynamamızı istiyor. Evet, Zani'ye geldi. Bak macerada yavaşlarsan bir şey yok. Metre gitmen gerek. Zaten 400 metreye kadar da orası. Ama burada bir hata yaparsan kötü olur. Orada adam takla attı bu arada. Bu arada ses umarım iyi geliyordur. Çünkü şu anda sağ elim mistik bir şekilde duruyor. Az kalsın bize yetişiyordu ya bu. Orada takla atmasa herhalde bizi yenerdi. Ve bunu yaparsak arkadaşlar ender sandık gelecek. Ama bu Wheel'le. Umarım araban gelişmiştir. Bakayım. Hayır, gelişmemiş. Eyvah. Ben bunlarda biraz zorlanıyorum. Geçebiliyorum tabii ki de ama zorlayıcı. Eyvah, dik bir tepe mi var? Ne oluyor? Anons edildi. Hayır, zaten dikkatim bir saniyeliğine bile dağılsa kaybedebilirim diyeceğim. Geçtik. Ama arkadaşlar bunlar zor oluyor. Araba bir kere yere bakarsa tamam. Tekrar deneyiniz. Ve efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Efsanevi çıktı. Hem de ücretsiz bir efsanevi çıktı. Arkadaşlar bu videomuzda efsanevi çıkmama şanssızlığını kırıyoruz. Bir videoda iki efsanevi çıkarmış oluyoruz. Gayet güzel. Gayet güzel. Bak. Az önce ben ne dedim arkadaşlar? Az önce ben ne dedim? Ben az önce arkadaşlar düşük geliştirme ile oynanan şeylerde çok zorlanıyorum dedim. Umarım gelişmiştir. Bak gelişmemiş. Ya yaylanmaya bak ya. Ya böyle de sürerken oradaki yeşil çubuk kırmızıya gelirse de kaybediyorsunuz. Öyle. Madem önü değdiremiyoruz, arkayı değdirelim gibi bir 300 IQ kullanamıyorsunuz. Eyvah.
Bunu da geçsek iyi bir ödül verecek. Tamam. Geçtik. Ve arkadaşlar galiba bundan sonra zor bir şey geliyor. Yo. Oğlum yo dedi ki, yo dediğim kişi çok iyi, çok da değil, iyi bir oyuncu. 15 saniyede gitmiş. Bir garip olduk. Bir garip oldum. Şimdi bunu bir izleyelim. Ha ya ben de tam şey diyecektim ya, landing boss'u çalıştıramadığı için onu geçebiliriz diyecektim ama bu da iyi bir oyuncu, ben bunu biliyorum. YouTube videolarından mı ne? Tamam, başlayalım. Şöyle. Tamam, neredeyse onunla aynıyım. Hadi. Oluyor mu, oluyor mu? Hadi. Efsanevi görünüm mü geliyor? Her şeyi tekte başardık. Her şeyi tekte başardık arkadaşlar. Yaptık. Yaptım. Yaptık. Hepimiz birlikte yaptık. Adamı 157 milisaniye ile geçtik. Ve arkadaşlar efsanevi görünümü açıyorum. Efsanevi görünüm. Şu anda ellerim buz gibi çünkü çok heyecanlıyım. İki tane efsanevi, bu da 3 oluyor. Ve ne çıkıyor? Elf çıktı. Olsun. Bir videoda 3 efsanevi çıkması gayet güzel bir şey. Ve arkadaşlar diğer videomuza da, yani diğer videomuzla ilgili bir bilgi vereyim size. Bir ipucu vereyim. Hatta ipucu da değil. İp tamı vereyim. 2000 tane jetonumuz var burada arkadaşlar. Ve ben bununla mutluluğun adresini açacağım. Bir videoda 3 tane efsanevi çıkardığımız, evet 3 tane efsanevi çıkarttığımız harika bir video oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Ve bu arada ödevin varsa yapmayı unutma.